Bireysel emeklilik caiz midir?
Şimdi bireysel emeklilik faizli bankalardan olmamak şartıyla, yani katılım bankalarından olmak şartıyla caiz görülmektedir. Neden caiz görülmektedir? Çünkü bireysel emeklilik dikkat edilirse katılım bankalarındaki katılım hesabına para yatırmaktan farklı bir şey değil. Katılım bankalarının katılım hesabına para yatırıp o kar zarar ortaklığına katılıp da oradan hasıl olan karı almak caizdir madem diyoruz. Çünkü katılım bankaları ticaret yapmakta, topladığı paralarla mal almakta ve bir makine almakta, onu satmakta, yani ticaret yapmakta, murabaha denen usulle çoğunlukla ticaret yapmakta, hasıl olan karı dağıtmaktadır. Peki katılım hesabından para yatırıp, yani kar zarar ortaklığına para yatırıp kar almak caiz olduğuna göre bireysel emekliliğin farkı kar zarar hesabını katılım bankaların belli sürede, mesela 5 yıl en az 10 yıl gibi belirlenmiş olan o sürelerde paramızı çekmeme taahhüdünde bulunuyoruz. Bu kadar sene kalacağım dersek, bu tasarrufta bulunursak eğer, bu taahhütte bulunursak devlet bunu önemli tasarruf saydığı için bunu teşvik vermekte. O zaman burada birkaç mesele var. Bir, katılım hesabında belli süre kalmayı taahhüt ediyoruz. Ve bireysel emekliliği tercih ettiğimiz zaman da bankanın kullandığı enstrümanlar nelerse, altın hesabı olur, kâr zarar hesabı olur, katılım hesabı olur veya başka kullandığı ve çalıştığı meşru sahalar var katılım bankalarının. Onların birini tercih edebiliriz. O zaman bireysel emeklilikte sisteme dahil olduğumuz zaman belirli bir süre orada kalmaya taahhüt ediyoruz. Bir, katılım bankası senin sisteme koyduğun paranı kullanıyor. Hem hasıl olan kardan hisse alıyorsun. Devlet de vatandaşını tasarrufa teşvik etmek için belirli sene kalır da şartlara riayet ederse vatandaşa teşvik olarak hibede bulunuyor. Devletin vatandaşına hibede bulunması caiz görülmüştür. Caizdir. Vatandaşına hibede bulunabilir, atiyede bulunabilir, ihsanda bulunabilir. Devletin verdiği tamamen teşviktir, bir hediyedir, bir hibedir. Çünkü devlet bu parayı kendisi kullanmamakta. Bunu alıp bir sahada kullanıp da onun bedeli olarak verse, taahhüt etse bu faiz muamelesi olur. Devlet bireysel emeklilikte konan parayı kendisi kullanmadığı için, tamamen sistemde kaldığı, meşru sahada kullanıldığı için devletin verdiği bir atiyedir, bir lütuftur, bir hibedir. Onun için bireysel emekliliğe girilebilir ama şartımız katılım bankaları olmak şartıyla, faizli bankalarda ise böyle bir hesap açtırmak tabii caiz görülemez.